Efendim herkese merhabalar. Ben astrolog Aşkın Şengün. Bugün sizlerle birlikte Gökyüzü Sarayı'na muhteşem bir kuantum asansörü kuracağız ve hangi yıldızlara zam geldi, hangi yıldızlar indirimi fısıldıyor bize, onlardan bahsedeceğiz.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Ve hangi burçlar özellikle böyle işte Satürn gezegeninin o zamlı enerjisiyle karşılaşacaklar? Hangi burçlar Jüpiter gezegeninin bolluk ve bereketiyle birlikte bizlere yansıma yapacak? Gelin şöyle 2026 yılına bir göz atalım. 2026 yılı bizlerin hayatında bize ne fısıldıyor? 2026 yılı hepimizin hayatında ilahi özgürlük yılı ve hangi burca neler getirecek, hangi burca ne gibi etkileşimler verecek, bunlardan bahsedeceğim tabii ki sizlere ama öncelikle biraz 2026'yı konuşalım. Özellikle Çin astrolojisine göre 2026 yılı aslında ateş atı yılı. Yani özellikle 1966 yıllarıyla alakalı konuları bu yıl biraz daha gündemimize getirecek. Bunu tabii biraz daha böyle ezoterik anlatmak isterim size. Biraz daha böyle bilimsel açıdan da bazı şeyleri anlatmak isterim. Ateş atı yılı nedir? Yani şöyle söyleyeyim size. Ateş atı yıllarında cesaret ciddi anlamda ön plana çıkacağını söyleyebilirim. Her şeye böyle yetişmek isteriz, her şeye böyle atılmak isteriz. Şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela 2025 yılı ilahi sarkaç yılıydı. Artık böyle hayatımızda bir geçmişe gittik, bir ileriye gittik gibi düşünün ve hayatımızda hani o gaz kaçıran enerji vampirleri, bizi böyle aşağıya çeken insanlar vardır ya. İşte bu insanlardan böyle sıyrıldığımız ve yepyeni bir başlangıç yaptığımız bir 2026 yılı olacak. Numerolojik anlamda da zaten biri temsil ediyor. Bir başlangıçtır. Bir hayatımızda yepyeni adımlar demektir. Evet, bu yıl hayatımıza yepyeni adımlar atacağız ama bunu burçlar bazında söylüyorum. Global anlamda bana göre 2026 yılı dizginsiz ruh yılı. Bu ne demek? Yani global anlamda dizginsiz enerjiler olabilir ama bireysel anlamda burçlar bazında baktığımızda tabii ki bu yıl hayatımızda çok daha iyi enerjilerin, çok daha ben dediğimiz bir sürecin başlangıcı diyebiliriz. Daha önceden mesela cesaret edemediğimiz, daha önceden böyle atılmaya korktuğumuz hayatımızda ne varsa artık bu yıl itibariyle her şeye atılmaya başlıyoruz. Evet, aslında bunları anlatıyorum ama hani arka planda benim muhteşem sevdiğim güzel Gökyüzü Sarayı'nın Venüs yıldızları var.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Onların da bana soruları var. O sorulara da yanıt vereceğiz. Biraz bu şekilde de devam edeceğiz ve sonra burçlardan da bahsedeceğiz hepinize.
Gönder gönder gelsin.
Evet, merhaba kızlar.
Merhaba aşkım.
Merhaba. İyi yıllar aşkım.
İyi yıllar. Buradan herkesin de yeni yılını kutluyoruz. Buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Bundan sonra bol bol çekimler yapacağız. Bir araya geleceğiz. Siz soracaksınız, biz yanıtlayacağız. Ve Gökyüzü Sarayı'ndaki o merak uyandıran ne varsa bunlara artık cevaplar bulacağız beraber.
Yani gerçekten o kadar güzel anlatıyorsun ki ben böyle dinlemekten keyif alıyorum.
Ya canım benim.
Zaten çok merak <laughs> ediyorum bir kadın olarak 2026'da beni ne bekliyor. Ama sen de o kadar güzel anlatıyorsun ki dinledikçe dinleyesim geliyor.
Canım benim.
Herkes gibi ben de tabii ki kendi burcumu çok merak ediyorum.
Evet, herkes <laughs> kendi burcunu çok merak ediyor. Şimdi aslında dünya çapıyla ilgili bir konuşalım istiyorum. Çünkü çok önemli bir sürece geçiş yaptık. Astrolojik anlamda aslında gökyüzü sarayında şöyle söyleyeyim. Dış gezegenler deriz. Çok ağır hareket eden gezegenler vardır. Bu gezegenler artık burç değiştiriyor. Yani 2026 yılı gerçekten hepimizin hayatında sıfır noktasından başladığımız yeni bir düzeni, yeni bir dönemi anlatıyor aslına bakarsanız. Çünkü Koç burcunda bir kere Satürn-Neptün kavuşumu var. Bu 1700'lü yıllardan sonra aslında hayatımıza ilk defa gerçekleşen bir durum. Satürn nedir? Satürn sorumluluklarımızdır. Neptün hayal dünyamızı anlatır. Mesela fantezi dünyamızı anlatır gibi düşünelim. Bizim hayallerimiz, ideallerimiz nedir? Biz niçin savaşıyoruz? Niçin hareket ediyoruz? Bunlarla bağlantılıdır. Tabii ki uzun zamandan beri Neptün balık burcundaydı. Satürn de son 2 yıldır balık burcundaydı. Tabii ki burç değişimi var. Yani Satürn ve Neptün artık Koç burcuna geçiş yapıyor ve 20 Şubat 2026 itibariyle de orada 0 derecede bir kavuşum gerçekleşecek. Şimdi bu çok önemli bir kavuşum ve global anlamda birçok şeyi ortaya çıkarabilir aslına bakarsan. Koç burcu teması daha çok liderleri, mesela lider pozisyonda olan kişileri ilgilendiriyor. İşte bunlar patronlar, müdürler gibi düşünebiliriz, vekiller gibi düşünebiliriz,
Milletvekilleriniz burada mı?
Eda ya benim.
siyasi isimler, iş adamları gibi düşünebiliriz ve bu alanlarda çok ilginç durumları gündeme getirebilir aslına bakarsan. Şimdi bu Satürn ve Neptün'ün kavuşumuyla birlikte aslında hayatımızda ben hep sayfamda da söylerim, Aşkın Astrolojisi sayfamda ana başlıklar veririm yıllara dair. Mesela daha öncesinde demiştim ki 2024 yılının teması savaş mı barış mı? Şimdi 2026 yılda dizginsiz bir ruh yılı. Yani bu süreçlerde hayatımızda çok ilginç olayların ön plana çıkacağını düşündüğüm için tabii ki savaş enerjileri, Koç burcu teması biraz daha böyle savaşla ilgili konuları daha bir ön plana çıkartabilir ve birçok ülkenin birbiriyle böyle bir savaş haline girmesi, ama bu bildiğimiz kılıç kuşanla gibi düşünmeyelim bunu aslında. Yani daha çok böyle elektronik manyetik silahlar ya da benzeri konuların gündeme gelmesi gibi de düşünebiliriz aslında. Şimdi tabii ki büyük resme baktığımızda şöyle söyleyeyim.
Şimdiye kadar 1800'lü yıllardan bu yana aslında toprak elementinde kavuşumlar oldu. Bu büyük gezegenlerle bağlantılı ve hani toprak savaşları ön plana çıkmıştı. Şimdi aslında bundan sonra 200 yıllık yeni bir döngü, yeni bir dönem başladı ve benim araştırmalarıma göre de yani şöyle söyleyebilirim, Tunç Çağı'nın çöküşü dönemine doğru gidiyoruz aslında hayatımızda. Araştırsınlar, bizi izleyenler de bunu araştırabilirler tarihle ilgili. Tunç Çağı'nın döneminde neler olmuş mesela? Bir takım savaşlar ön plana çıkmış, insanoğlu ciddi büyük bir zenginliğe, büyük bir enerjiye böyle dönüşmüş ama sonra eliyle yaptığı her şeyi tekrardan bozmuş. Yani tekerleği yeniden icat etme günlerine doğru gitmişler o dönemde aslında bakarsan. Tabii bu süreçler içerisinde işte Santorini adasında ciddi bir patlama gerçekleşmiş. Deniz kavimleri ön plana çıkmış. Bir dizi depremler gündeme gelmiş. Burada biz mesela deprem olacak demiyoruz ama şunu söyleyebilirim ki bundan sonra hani Plüton Kova burcunda olması ve özellikle Hava burcundaki bu büyük kavuşumlarla birlikte artık gökyüzü sarayı gözetleme kuleleri iken yeryüzü sarayı da aslında bizim sığınağımız olacak bir döngü. Yani şey düşünebiliriz, işte Kapadokya bölgesi, peri bacaları, yeraltı sığınakları, zaten son zamanlarda da farkındaysanız hani bunlarla ilgili konular da gündeme gelmeye başladı. Şimdi Tunç Çağı'nın çöküşünde mesela işte deniz kavimleri ortaya çıkmış. Yani Neptün'de artık Koç burcunda daha çok böyle sularla ilgili, ondan sonra denizlerle ilgili, deniz sınırları, bunlarla ilgili bir takım böyle savaşların da gündeme gelme ihtimali olabilir aslına bakarsan. 2026 yılı evet Satürn-Neptün kavuşumu bu etkileri verirken aslında 250 yıl sonra da gerçekleşen bir olaydan da bahsetmek istiyorum. Mesela 27-28 Ocak tarihlerinde Mars-Plüton kavuşacak. Özellikle de bu 250 yıl sonra gerçekleşen bir döngü diyebilirim. En son mesela 1766 yıllarında bu kavuşum gerçekleşmiş Kova burcunda ve bu enerji o dönemde işte hani gene buradan kötüyü söylemek istemem, bu bir öngörü ve tahmindir ama o dönemlerde Marmara'da mesela çok ciddi büyük bir deprem gerçekleşmiş aslına bakarsan ve bu deprem yine olacak demiyorum. Benzeri konular tekrardan gündeme gelebilir. Buradan ben astrolojik olarak nasıl bir uyarı verebilirim? Tabii Kova Aslan tutulmaları da var 2026 yılında. Ben Marmara'da bir deprem olacak demiyorum ama mesela İstanbul'a yakın bölgeler, benim gözümde mesela Bolu bölgesi, öyle söyleyeyim. Bolu bölgesiyle ilgili bir depremin hani Gündeme gelmesi ve belki Marmara'yı biraz böyle tetiklemesi ya da benzeri konuların ortaya çıkması gibi düşünebiliriz. Astrolojik anlamda bu öngörü ve tahmin hani daha çok nerede ortaya çıkabilir? Mesela Şubat ayı biraz kritik bir ay aslına bakarsanız bununla ilgili. Yine mesela Mayıs ayı ve bir de Ağustos ayı. Buralarda hani depremle ilgili konular, yer sarsıntıları ile ilgili konularda ufak tefek böyle problemlerin gündeme gelme ihtimali var. Ha, yıkıcı bir deprem mi bekliyorsun astrolojik anlamda dersen, aslında yıkıcı bir deprem beklemiyorum benim gözümde. Ama sadece bir takım önlemlerin alınması gereken süreçler diyebilirim. Bu dediğim gibi hani Şubat, Mayıs ve Ağustos aylarında bu tarz yer sarsıntıların, yani burada toprak nefes almak isteyebilir. Belki işte yanardağ patlamaları. Ben tam anlamıyla ne bekliyorum diye bana sorarsanız, bakın yer sarsıntıları zaten her zaman olan şeyler. Yani bu 2020'den sonra daha bir artış oldu. Çünkü Satürn Kova'da, işte yine aynı şekilde Plüton'un Kova enerjisiyle birlikte burada ciddi bir artış gündeme gelmiş olabilir. Ama benim 2020'li yıllardan sonra sayfamda sürekli bahsettiğim bir şey var. Güneş öksürürse hepimiz üşürüz demiştim. Şimdi burada yine söylüyorum. Güneş öksürürse gerçekten hepimiz üşürüz bundan sonra. Bu ne demek? Bu yanardağların faaliyete geçmesi demek. Ve ciddi anlamda hani problemlerin gündeme gelmesi, belki elektrik kesintileri. Mesela ben güneş virüslerine karşı dikkatli olun demiştim daha önce de sayfamda. Şimdi burada kesinlikle ve kesinlikle hani bence bu saatten sonraki hani astrolojik anlamda bir öngörü yapmam gerekirse bence önümüzdeki süreçlerde bu konulara daha dikkatli ve temkinli olmakta fayda var açıkçası. Ha, bu bir günde olacak bir şey mi aşkın derseniz bana, hayır, bir günde olacak bir şey demiyorum aslında. Çünkü 200 yıllık bir döngüden bahsettik burada. Hava elementinde büyük kavuşumlar var ve 200 yıllık bir döngü. Ha, Yunanistan bölgesi mesela bana göre karanlık bir çağa geçiş yaptı. Ama daha kısa mesafeli konuşmam gerekirse bu 2026 ve 28 yılları arası aslında Edirne bölgesi. Bakın Edirne bölgesi ve mültecilerle alakalı konularda bence çok ciddi problemlerin gündeme gelme ihtimali var. Yani Edirne bölgesinde bence bir şeyler olacak. Ne olacağını tam olarak ben de kestiremiyorum.
Kızmazsan bir şey sorabilir miyim?
Niye?
Bir soru.
Yok sorma. Sormazsan sevinirim. Sorma. Sorma sorma.
Ama belki göç alması Edirne bölgesinin, belki oralarla ilgili askeri bir takım konuların gündeme gelmesi, burada bir takım böyle ufak tefek tatsız durumların ortaya çıkması. Hep mi kötü şey var aşkın dediğinizi duyar gibiyim şu anda.
Gülme.
Zaten moralimi bozuk işe.
Hayır, kötü bir şey yok aslına bakarsanız. Bireysel anlamda hiç yok ama global anlamda da güzel şeylerin de tabii ki ön plana çıktığı bir döngü. Mesela Jüpiter Aslan dönemi. Yani özellikle bu 2026 yılının Ağustos ayından sonra gerçekten böyle bireysel anlamda, Türkiye anlamında öyle söyleyeyim açıkçası, gururlandığımız, özellikle sanatçılarımızın ve milli sporcularımızın bizi gururlandırdığı muhteşem bir döngü olacak bu 2026 ve 27 yılları. Tabii Satürn Neptün Koç burcunda olması, tiyatro. Bakın tiyatro ile ilgili konuların gündeme gelmesi, özellikle işte Haldun Dormen ya da işte şu an Jüpiter mesela Yengeç burcunda yılın ilk 6 ayında, sonra işte Jüpiter Aslan burcuna geçiş yapacak. Daha sonrasında Satürn Koç etkisi, özellikle Edison, Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, evet burada bir Satürn döngüsü var ama bence onlara yarayacak. Onların hayatlarıyla ilgili belki bir sinema filminin gündeme gelmesi, belki bunun dünya çapında duyulması ve bizi gururlandırması gibi de düşünebiliriz aslında bakarsanız burada. Bunun dışında moda ve kimlik isyanı. Yani artık bizim giyim kuşam tarzımızda büyük değişimler olmaya başlayacak. Çünkü Plüton artık Kova burcunda ve Uranüs de İkizler burcuna geçiş yapıyor önümüzdeki süreçlerde. Burada ne anlatmaya çalışıyor bize? Artık her zaman alışagelmiş olan o moda değişecek. Belki nefes alan kıyafetler ön plana çıkmaya başlayacak. İşte tekstilin ciddi anlamda büyük bir değişime uğrayacağını düşünüyorum. Modanın ciddi anlamda büyük bir dönüşüme uğrayacağını düşünüyorum. Şimdi geçmişte Neptün Koç burcundan geçiş yaparken ben notlarımı almıştım. Ziraat Bankası kurulmuş mesela. Darüşşafaka kurulmuş. Yine mesela Galatasaray Lisesi, İstanbul Üniversitesi, Türk Dil Kurumu'yla alakalı konular. Şimdi bu saymış olduğum alanlarda birçok şeyin artık önümüzdeki günlerde gündeme geleceğini düşünüyorum. Farklı bir dilin de ortaya çıkması Neptün Koç burcundan geçiş yaparken. Zaten hani 2026 ve sonrası bize daha çok şunu anlatmaya çalışıyor. Herkes bir şeyin bir parçası olmak zorunda. Yani artık biz böyle sadece biz olarak düşünemeyiz. Kutuplaşmalar olacak, gruplar olmaya başlayacak. Birlik bilincinin daha bir ön plana çıkmaya başladığı bir süreçte olacağımızı söyleyebilirim. Ziraat Bankası, Galatasaray Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, buralarla ilgili de hani bir şeylerin gündeme geleceğini düşünüyorum aslında. Umarım güzel, tatlı şeyler gündeme gelir de hepimiz daha sonra bu videoyu böyle tatlı tatlı anmış oluruz. Şimdi Plüton Kova burcunda ve Uranüs, yönetici gezegeni Uranüs de İkizler burcunda. Şimdi şöyle söyleyeyim, halkın iç güvenliği çok önemli bu süreçler içerisinde, bu saatten sonraki dönem diyebilirim. DNA kodlamaları ortaya çıkabilir. İşte bu 7 yıllık döngü içerisinde, yani 2026 ve 33 yılları arasında, yani kanser diye bir şey kalmayacak. Kanser grip gibi bir durum olacak aslına bakarsanız hepimizin hayatında. Ve en büyük sorunumuz Hani bunu daha önceden sayfama da yazmıştım. Üremekle ilgili sorunlar. Yani artık dijital çocukların daha bir ön plana çıktığı, insanlar hani evliliği daha böyle ikinci bir plana koyacakları ve daha çok dijital çocuk enerjisinin böyle ön plana çıkacağı bir süreçte olacağız ve bitmeyen bataryaların ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yani artık böyle işte güneş virüsleri demiştim ya başında ve elektrikle ilgili konularda, enerjiyle ilgili konularda bir takım böyle sorunların gündeme geleceği için bitmeyen bataryalar artık hayatımızda olacak ve daha böyle yenilebilir enerjiler, yani işte güneş panelleri, güneşten almış olduğumuz o güzel enerjiler diyebilirim aslında. Bunları hayatımızda daha bir ön plana çıkartacağız. Tabii sinekler, kelebekler, çırçır böcekleri ve ateş böcekleriyle ilgili de aslında ben biraz, nasıl diyeyim size, bu konularla ilgili biraz böyle tedirginim aslına bakarsanız. Yani herhangi bir virüs ortaya çıkacaksa 2026 ve 33 yıllar arasında bu daha çok mesela işte çırçır böcekleri, belki sinekler, sivrisineklerle ilgili problemler, hatta bunun ilk fragmanlarını mesela 2025 yılında aldık. Çünkü Uranüs mesela bir dönem İkizler Burcu'ndaydı ve sivrisineklerle ilgili bir takım konular gündeme gelmişti ve bu konuların tekrardan gündeme gelme ihtimali olabilir aslında bakarsan. Kızlar çok mu konuştum? Böyle bastım gidiyorum ama.
Hayır.
Güzel anlatıyorsun ki.
Harika gidiyor.
<laughs> Evet. Süper, çok sevindim. Tabii.
Az önce dijital çocuk dediğin biraz açabilir misin?
Evet, mesela son zamanlarda belki duymuşsundur, işte bu Uranüs İkizler döneminde bu aslında ortaya çıktı. Mesela işte 2025 yılında Uranüs İkizler fragmanları yaşadık biz ve orada hani artık robotların doğum yapması gündeme gelmeye başlamıştı açıkçası. Ve hatta şöyle söyleyeyim, Plüton Kova burcuna geçiş yaptığında ben demiştim ki artık parası olan değil datası olan kazanır demiştim. Tamam mı? Şeyden de bahsetmek isterim artık, hani mesela atalarımızla tanışacağız diyeceğim buradan ama çok yanlış anlaşılacak. <laughs> Mesela uzaylılara inanıyor musun? Evet, inanıyorum ben açıkçası bireysel anlamda ve hani artık uzaylıların hayatlarımızdaki o enerjisi, varlığını görmeye başlayacağız ve artık bu 7 yıllık süreç içerisinde transhümanizm günleri gibi bakıyorum ben. Yarı insan, yarı robotlar, yani ölümsüzlüğe doğru gittiğimiz bir döngüdeyiz açıkçası. Bunu ne açıdan söylüyorum dersen, veri aktarımı. Bizim beynimiz ve verilerimizle artık bir robotun düşünebildiğini düşün bizim yerimize. Böyle bir döngüye doğru gittiğimizi düşünüyorum astrolojik anlamda. Evet, çok uç örnekler veriyorum burada belki ama eskiden izlediğimiz fantastik filmler vardı. Şu an hepsini yaşıyoruz hayatımızda farkındaysanız. Mesela bizden örnek vereyim, işte Kemal Sunal'ın Japon işini bile düşünebiliriz aslında hayatımızda. Artık robot sevgililerin ön plana çıkması, transhümanizm dediğim bu.
Ve hani artık bir kutuplaşma olacak dediğim kısım da bu aslında. Yani yarı insan yarı robotların yaşadığı bir yer ve normal insanların yaşadığı bir yer gibi düşünebiliriz burada. O yüzden DNA kodlamaları ile ilgili büyük değişimlere gideceğiz. Ha, bu hastalıklar için çok güzel bir süreç olacak aslında. İşte kanser ya da benzeri hastalıklar konusunda gerçekten çok güzel bir dönem başlıyor bana kalırsa. Hatta işte bu çip yerleştirme ve sonucunda işte felç, inme gibi durumlar ya da işte epilepsi hastalıkları. Mesela epilepsi hastalıkları ve benzeri konuların artık ortadan kalkması olarak düşünüyorum ben. Yani çok farklı bir sürece, çok farklı bir çağa doğru gidiyoruz aslında arkadaşlar. Ama 2026 yılı için tek bir örnek vermem gerekirse şunu söyleyebilirim. 2026 yılı ışık yandıysa kontağın çevrildiği bir yıl aslında bireysel hayatlarımızda. Yani hepimiz bir harekete geçiyoruz, büyük bir bilinçlenme yaşıyoruz ve bilinçlenme sayesinde de kendi hayatlarımızda yeni bir yön bulduğumuz bambaşka bir döngüde olacağız. Evet, 2026 yılını global anlamda çok konuştuk. Ama biraz da burçları konuşmamız lazım. Hemen buradan bir sonraki videoya geçiyoruz. Bu video sizlere katkıda bulunduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve likelamayı unutmayın lütfen. Herkes beğeni diyor, ben like demek istiyorum. <laughs> Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Size Gökyüzü Sarayı'ndan bol bol mesaj vereceğiz.